Kanalıma hoş geldiniz. Bu videoda Bitcoin ve birkaç altcoin'in analizini yapacağız ve geçmiş videolarda bahsetmiş olduğum altcoin'lerden hedefine gelen veya yaklaşan coin'ler var. Coin'ler içinde birkaç yorumda bulunacağım. Hemen grafiklerimize geçelim. Bu gece piyasa hareketliydi. Bitcoin 40 binlere kadar yaklaştı. Dünkü videomda da 40 bine gelebileceğinden bahsetmiştim. Hızlı bir hareket oldu. Beni de şaşırttı açıkçası. Grafik ekranımıza hemen geçiyoruz. Bitcoin grafiğimiz ile analizimize başladık. Bitcoin'in günlük grafiği karşımızda. Şimdi uzun bir zamandır 19 Mayıs'tan beri, yani ortalama 2 aydır gelen düşen bir trendimiz vardı. Bu trendimiz 14 Haziran gününde kırılıyor. Fakat bu fake bir kırılım gerçekleşiyor ve geri altına düşüyor. Şu an baktığımızda yine aynı kırılımın gerçekleştiğini gözlemliyoruz şu noktada. 5 gündür 6 gündür yeşil mumlarla Bitcoin üstüne koyarak ilerliyor. Dün videoda 40 bin dolara gelmesini beklediğimi ve bunun nedenlerini size sunmuştum. O nedenler gerçekleşti ve Bitcoin şöyle baktığımızda 39.771 dolarlara kadar, o civarlara kadar yükseldi. Oraya kadar iğne attı. Şimdi bu kırılım gerçekleşti. Kırılım sonrası retest için bu trende çekilebilir. Trende çekilmesi demek şöyle baktığımızda 33.000 dolarları gösteriyor. Yarın ise 32.000 dolarları gösteriyor. Gün gittikçe bu çizgi eğimli olduğu için bu gösterdiği fiyat azalıyor. Bollinger bandına bakalım. Bollinger bandında bir daralma meydana geldiğini geçtiğimiz haftaki analizimde söylemiştim. Bu daralma sonucu yukarı ya da aşağı yönlü bir trend geleceğini çıkartabiliriz. Fakat yönünü anlayamayız demiştim. Dünkü videomda ise birkaç gösterge ile destekleyerek yukarı yönlü bir hareket geleceğini konuşmuştuk ve bugün gerçekleşti bu hareketimiz. Üstler hareketli ortalamalarımıza bakıyoruz. Üstel hareketli ortalamamızda 20 günlük EMA'yı kırdıktan sonra 50 günlük EMA'ya, yani turuncu hedefimize gelmesini bekliyorduk. Adım adım gelmişti ve daha sonrasında ise 100 günlük ve 200 günlük EMA'yı test etmesini beklemiştik. Oraya kadar geldiğini, oradan aşağı doğru hafif bir dönüş yaşadığını görüyoruz. Bugünkü gün kapanışımız çok önemli. Hafta yükselişlerle başladık. Bu haftanın kapanışı da çok önemli. Haftalık kapanışla beraber ayrıntılı bir incelememiz olacaktır. Bitcoin'in saatlik grafiğine baktığımızda yükselen bir trend oluşumu gerçekleştiğini görüyoruz. Aynı zamanda 4 saatlikte de bu oluşum gözükmekte. İki defa temas alıp kendini yukarı doğru sert bir şekilde atmış. 25 Temmuz 20.00 itibariyle kendini sert bir şekilde yukarı attığını gözlemliyoruz. %16'lık bir hareket dün gerçekleşti. Dünden itibaren gerçekleşti. Onun dışında 21 Temmuz'dan itibaren ise %30'luk bir hareket var son 5 günde. Bu hareketin bir düzeltmesi gelecektir. 38.184 bölgesinde çizgisinde bir tane direncimiz olduğunu görüyoruz. Şöyle geçmişten de göstereyim fiyat hareketinin nasıl çalıştığını.
Şurada gözlemlediğimiz gibi ve şuralarda da gözlemlediğimiz gibi buranın bir direnç veya destek olduğunu söyleyebiliriz ki fiyatımıza da baktığımızda oraya takıldığını görüyoruz. Fiyatımız buraya takılıp şuradan şu desteğimize gelebilir. Bu desteğimiz 37.000 dolar civarlarında gözüküyor. 37.000'de kırması durumunda şu yeşil kutuyu beklerim açıkçası destek olarak için. Bunu da geçmişine baktığımızda şuralarda çalıştığını görüyoruz. Buradan hareketlenip tekrardan yukarı doğru gidebilir eğer yükselişler gelecekse. Yani düşüşlerde takip etmemiz gereken iki fiyat var. Birincisi 37.000 dolar civarı. İkincisi ise bu yeşil kutu 35.000 ile 35.500 dolar aralığını takip edebiliriz düşüşlerde. Şimdi Ethereum'a bakıyoruz. Ethereum'da düşen bir trend vardı. Hatta bir üçgen yapısı oluşmuştu. Düşen trendi kırmasıyla beraber üçgeni de kırdım. Normalde bu üçgenin hedefi nereydi? Hemen onu hesaplayalım. İlk destek değdiği noktadan ilk dirence değdiği nokta şurası kadar bir hedefi vardı. Kırılım noktasına koyduğumuzda Ethereum'un hedefi 33.200 dolar gibi gözüküyor. Yani buradan şöyle yaklaşık bir %36'lık bir ilerleyiş daha bekleniyor bu hedefe göre. Tabi bu hedefe giderken takılacağı direnç ve destekler var. Direnç ve destekleri de belirleyelim. Şöyle baktığımızda 2340'ın bir direnç konumunda olduğunu görüyoruz şu anda. Biraz daha yukarı baktığımızda 2586 doların bir direnç durumunda olduğunu görüyoruz. Biraz daha yukarı baktığımızda 2893 dolarında direnç olduğunu gözlemlemekteyiz. Destek ve dirençlerimiz böyle. Üçgen formasyonumuzun hedefleri var. Şu anda baktığımızda ilk direncimize gelmiş durumda. Bakalım gün kapanışıyla üstünde kapanacak mı? Üstünde kapatması durumunda diğer direncimiz 2586 doları hedeflemesi çok muhtemel. Bollinger Bandına bakalım. Bollinger Bandında 6 gündür soruksuz ilerlediğini ve üst banda kadar ilerlediğini görüyoruz. Ethereum'un 4 saatlik grafiğindeyiz. Yükselen trendin oluştuğunu görüyoruz. Aynı Bitcoin'deki gibi Bitcoin'e hareketleri çok benzer ilerliyor şu anda. Genel olarak piyasanın hareketleri benzer ilerliyor. Şöyle Bollinger bandımızı açtığımda 4 saat bir daralma yaşadığını görüyoruz. Az önce de söylediğim gibi eğer bir daralma yaşanırsa bu bir trend başlangıcıdır. Yukarı veya aşağı yönlü bir trend başlangıcıdır. Bu daralma sonucuna baktığımızda ise yukarı yönlü bir trendin başladığını görüyoruz. Bollinger bandının orta bandından destek alarak, yani EMA 20'den destek alarak ilerlediğini görmekteyiz. Şöyle ilk baktığımızda düşüşte ilk uğrayacağı noktanın 2162 dolar seviyeleri olduğunu görüyorum. Aynı zamanda 2162 dolar seviyelerinde ise 2167 bu seviyelerde ise bir tane desteğimiz var şöyle. 2005 dolar seviyesinde bir desteğimiz olduğunu görüyoruz. Biraz daha aşağı inersek 1839 seviyelerinde de bir tane desteğimiz olduğunu görüyoruz. Yukarı doğru dirençlerimize baktığımızda dirençten şu anda dirence iğne atmış, üstüne geçememiş gibi duruyor. 2378 dolarda da bir direncimiz olduğunu gözlemlemekteyiz. Dogecoin'e geldik. Dogecoin'de şöyle baktığımızda 25 Haziran'dan gelen düşen bir trend olduğunu görüyoruz. Trendi defalarca 5-6 kez deniyor, üstüne kıramıyor ve son deneyişinde şurada 21 Temmuz itibariyle kırıyor. Daha sonrasında yaklaştırayım, retest yapıyor. Retest sonrası ise yükselişine başlıyor. Şimdi böyle düşen trendlerde kırılım sonrası retesti beklemek önemli. Bu grafikte de gördüğünüz gibi retest sonrasına baktığımızda %22'lik, hatta şöyle baktığımızda %25'e yakın bir kar bıraktığını görüyoruz. Bu tarz piyasalarda düşen trendleri takip ederek böyle %20'lik, %10'luk, %15'lik karlar elde edebilirsiniz. Düşen trendlerin böyle bir önemi var. Size bu örneği bu nedenle gösterdim. Yoksa olmuş bitmiş bir olay. Dogecoin içinde destek ve dirençlerimize bakalım. Şimdi şöyle baktığımızda 0.20'nin bir destek olduğunu görüyoruz. Yukarı doğru dirençlerimize bakalım. Yukarı doğru dirençlerimize baktığımızda 0.22'nin şuradan aldığı destekler, şuradan aldığı destekler, şu noktada direnç konumunda kullanması, kıramaması ve bulunduğumuz an itibariyle 0.22'yi kıramadığını görüyoruz. Buranın da bir direnç, sağlam bir direnç olduğunu söyleyebilirim. Daha da yukarı baktığımızda 0.23, biraz daha yukarısına baktığımızda ise 0.25'in bir direnç olduğunu söyleyebilirim. Dogecoin'e geçtik. Dogecoin'de destek ve dirençlerimizin güzel çalıştığını görüyoruz. Şöyle baktığımızda fiyatımızın 10.59 dolar civarına geldiğini, buradan destek alıp yukarı yönlü ilerlediğini görüyoruz. İlerlerken 12.62 dolar seviyesinde takıldığını, bu dirence takıldığını, daha sonrasında kırdığını, kırdıktan sonra ise buradan bir destek alıp tekrar yukarı doğru ilerlediğini gözlemlemekteyiz. Şimdi fiyat hareketimize baktığımızda yükselen bir trendin içine bu coin de girmiş bulunmakta şu şekilde. Peki bundan sonra nasıl ilerleyebilir? Bundan sonra 14.21 desteğinden destek alıp yukarı yönlü ilerleyebilir. Düşüşlerde 14.21'i takip etmenizi tavsiye ederim. Ondan sonra ise 13.25'i, daha sonrasında ise 12.62 seviyesini takip etmenizi öneririm. Bollinger Bandı'na bakalım. Yine Bollinger Bandı'na çok sık bahsettiğim bir konu gerçekleşiyor. Bollinger Bandı'na bir daralma gerçekleşiyor. Şurada bir daralma gerçekleşiyor. Daha sonrasında ise yükselen bir trend oluşuyor. Bu trendin destek noktası ise Bollinger Bandı'nın orta bandı, yani MA 20. MA 20 de 13.51'i gösteriyor. Fiyatımızın 51'den destek alıp daha sonra yukarı doğru yine Bollinger Bandı'nın üstüne doğru hareketlenmesi muhtemel. Bollinger Bandı'nın orta bandında düşüşlerde takip edebilirsiniz. Yükselişlere bakalım. Yükselişlerde karşımıza çıkabilecek dirençler neler olabilir? Yükselişlerde şöyle baktığımızda 15.76 seviyesinin bir direnç olabileceğini görüyoruz. Daha da yukarısında 17.56'nın ve 18.86'nın direnç olabileceğini, fiyatımızın bu noktada takılabileceğini sizlere söyleyebilirim. AXS Coin'e geçiyoruz. AXS Coin son zamanlarda bayağı iyi yükselişler yaşayan, hatta kendini dörde katlayan, bayağı büyük bir yükseliş yapan bir coin. Şimdi bu coin'e bu seviyeden girmek çok tehlikeli ama illa değerlendirmek isteyenler varsa onlar için bazı seviyeler söyleyeceğim. Desteğimiz diyebileceğimiz nokta şu 27 dolar ile 29 aralığı, şu aralıktan değerlendirilebilir fiyatın buraya düşmesi durumunda ki %2 %3 de altına stop koyulmasını öneriyorum. Çünkü çok aşırı yükselen bir ürün. Daha da yukarı baktığımızda 38 dolarda desteğimiz olduğunu görüyorum. Şöyle iğnelerden de anlayacağınız üzere birçok kez destek almış. ADA Coin'e bakıyoruz. Karşımızda ADA Coin'in günlük grafiği var. Ethereum'a benzer bir yapı, üçgen kırılımı gerçekleştiğini görüyoruz. Bu üçgene göre ADA'nın hedefi 1.77 dolar seviyede. Aynı zamanda burada bir direncimiz var. Kırmızı çizgimiz orayı gözüküyor. Şimdi geçtiğimiz videoda grafiğimi 4 saat diye alıyorum. Geçtiğimiz videoda ADA için 1 dolar ile 1.09 dolar arasının bir alım bölgesi olduğunu söylemiştim. Ardından buradan şöyle baktığımızda %29'luk, hatta %30'a varan bir kar yakaladığımızı görüyorum. Değerlendirenlere tebrik ederim. Şimdi baktığımızda adada ilk destek alacağımız yer neresi olabilir? İlk destek alacağımız nokta 1.3 dolar olabilir, 1.30 dolar olabilir. Ardından ise 1.22 dolar seviyelerini görüyorum. Zaten bu seviyede de düşen trendimiz var. Düşen trendimizde de test yapıp tekrardan yükselişleri devam edebilir. Yani düşüşler için 1.30'u ve 1.22'yi takip edebilirsiniz. Bu desteklerin üzerinde gerçekleşen mum kapanışlarına göre de pozisyonlarınızı sürdürebilir veya yeni pozisyonlar açabilirsiniz. Unicoin'e geçtik. Unicoin'de bir alım bölgesi, sağlam bir destek belirtmiştim. 14.62 ile 15.31 aralığında. Buradan destek alıp şu yukarıdaki kırmızı kutuya kadar 24.61 ile 25.35 seviyelerine kadar yükseliş yaşama potansiyeli olduğunu söylemiştim. Baktığımızda bu yeşil bölgemizden destek aldığını ve şu anda yukarı yönlü hareket ettiğini görüyoruz. %38'lik bir yükseliş yaşamış ortalama ve 20 dolar seviyesindeki direncimizde Bu direncin üstünde günlük kapanış yapmasının ardından önce 22 dolar seviyelerine geleceğini, burayı da oranın da üstüne günlük kapanış yaptıktan sonra bu kırmızı bölgemize 24.61 ile 25.35 seviyesine kadar yükseleceğini bekliyorum. Şimdi şöyle baktığımızda şu yeşil bölgeden değerlendirenler için 20 dolar direnci çıkmak için uygun duruyor. Hani ortalama %40'a yakınlık bir kar kötü değil. Fakat daha da ileri devam etmek istiyorsanız, pozisyonunuzu bozmak istemiyorsanız şu belirttiğim destek ve dirençleri takip edin. Desteklerin altına kapanış olduğunda pozisyonunuzu kapatın. Yoksa karınızdan olabilirsiniz. 4 saat diye geliyorum. 4 saat diye geldiğimde yine bir düşen trend kırılımının mevcut olduğunu gözlemlemekteyim. Hatta kırılım sonrasında bir retest bile gelmiş. Bu kırılım sonrasında retestten girenler için %20'ye yakınlık bir kar. Yine destek ve dirençlerimiz aynı şekilde gözüküyor. 20 dolar bir direnç, 22'de bir direncimiz var. Daha da üstte 24.61 ile 25.35 bölgesinde bir direncimiz mevcut bulunmakta. Filcoin'e geçtik. Filcoin'de 39 ile 45 dolar arasının bir destek olduğunu belirtmiştim. Alım bölgesi için uygundu. 19 Temmuz düşüşünde ise Filcoin'in buraya düştüğünü görüyoruz. Buradan değerlendirenler için şu anda yaklaşık %15'lik bir kar mevcut. Yukarı doğru baktığımızda ilk direncimiz, ara direncimiz 53 dolar seviyesinde gözüküyor. 53 doların üstünde kapanış yapması durumunda, günlük kapanış yapması durumunda 58 doları hedefliyorum FIL Coin için. 58 dolar sonrasında ise 65 dolarda bir direncimiz bulunmakta. FIL Coin'de bayağı uzun süren bir düşen trendini kırdı. Genel tüm coinler gibi. O trendi de şöyle göstereyim. Şu trendini kırdığını görüyoruz. Hacimlere baktığımızda ise bayağı hacimli bir kırılım gerçekleştiğini ve daha sonrasında da şu yeşil mumlardan da anlayacağınız üzere hacim topladığını gözlemlemekteyiz.